Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Getaway oynayacağız. O kadar videosunu çektim. Nasıl bir oyun olduğunu göstereyim şimdi. Polisten kaçış oyunu aslında bu. Şöyle bir rastgele bir yere tıklıyoruz. Şimdi polisler geliyor arkamızdan. Evet. Şöyle paraları topladıkça da sol sağ üstteki paranız artıyor. Soru işareti alınca da özel gücünüz oluyor. Mesela bu üç defa kullanma hakkım var. Şimdi bir yerde sıkışırsam göstereceğim. Şöyle. Video çok uzun olma olmayacak. Neden? Çünkü yani uzun yapmak istemiyorum. Şunu alalım. Şöyle. Mesela birazdan sıkışma ihtimalim var. Sıkışmadan şöyle hemen şuradan, evet, sıkışıyorum. Sıkış. Evet, patladım. Arabayı çok çarpınca da patlıyorsunuz. Şöyle tekrardan devam edelim. Reklam çıktı. Evet, devam ediyoruz. Reklam çıktığı için durdurdum. Şimdi şöyle bir tekrardan başladık. Paraları toplayacağım. Evet, polisimiz geldi. Şuradan uçalım. Evet, güzel uçtuk. Soru işaretini parayı alayım. Şimdi o okun gösterdiği yere gidelim ve daha çok, daha da fazla para kazanalım. Böyle bunları toplayıp toplayıp böyle şeyler yaparsanız eğer daha çok para kazanırsınız ve daha iyi arabalar alabilirsiniz. Yine gidemedim oraya. Tekrar başlayalım. Bu sefer onu almayacağım. Zaten aldığınızda ilerleyebilirseniz eğer görürsünüz. Oyunda eğer çok profesyonelleşirseniz, ben şöyle şuradan döneyim bir. Orada para çantası vardı. Bu seferki daha küçük olduğundan daha iyi. Geri gitmek için de sağ ve sola e, eşit bir şekilde basıyorsunuz. Yani Hmm. Sağ ve sola dönme için bastığınız düğmeleri şey yapıyorsunuz. Ee, ilk çift basıyorsunuz o şey oluncaya kadar. Geri gidinceye kadar basıyorsunuz. Yani evet, patladık. Yani video tam çok da iyi olmadı. Biliyorum. Olsun. Bir şey olmaz. Olmaz. Bay bay. Kanal videoma like atıp ve abone olmayı unutmayın.